Merhaba sevgili ikizler, Anahata Tarot'a hoş geldiniz. Haftalık yorumunuz için karşınızdayım. Bildiğiniz gibi zamansız bakıyorum. Bu videoları herhangi bir 7 gün soru veya niyet için dinleyebilirsiniz. İkinci olarak bence tarotta burç o kadar fark etmez. Dolayısıyla istediğiniz burcunuzu da dinleyebilirsiniz. Son olarak enerjiler değişebilir dedikten sonra gelin yorumunuza bakalım. Bir size Tanrıça kartı seçtikten sonra Transformation. İnanılmaz bir değişim deneyimliyorsun şu an. Harika, sana harika sonuçlar getirecek diye. Biraz abuk sabuk bir <laughs> çeviri oldu ama anladınız. Transformation yani değişim, dönüşüm aslında çok akrebik bir kart ki her ne kadar bu videolar zamansız olsa da ben bu videoyu çekerken ki bir haftalık dilime bir akrep dolunayı tekabül ediyor. Dolayısıyla bu akrep dolunayının enerjisine de aslında uygun bir açılım oldu. Şimdi şöyle bir şey var. Biriyle ya da bir işle ama böyle her şeyi belki sizin için temsil edecek bir takım durumlarla karşı karşıya olduğunuzu düşünüyorum esasen. Bu durumların özelliği şu. Bu durumlar tecrübeliler, yaşlılar, uzun zamandır bu ilgilenilen şey, amaç, hedef ya da varılmaya çalışılan şey neyse uzun zamandır bununla uğraşıyorlar. Ve kirlenmiş durumdalar. En önemlisi. Glenn Cooner kartı çıkmış bu kart. Bu destenin 6 tane işte negatif kartı var. Gölgeli kartı var, onlardan biri. Ve maske takan, üzerinden her şey akan. Yani aklıma bunun için süper ifade edecek bir argo terim geliyor ama kullanmak istemiyorum. Biraz ne bileyim feleğin çemberinden geçmiş mi denir? Tam olarak öyle de değil. Yani artık işin çirkinliğine varabilmiş, varmayı öğrenmiş insanlar. İdealist değiller, öyle söyleyeyim. Bu konu her neyse, bu yapılacak şey, bu buradaki mevzu her neyse. Böyle idealist, dürüst, bu isterse mesela bir iş olsun, ilgilendiğiniz ya da karşı karşıya geldiğiniz insanlar bu iş güç konusunda idealist yapılara sahip insanlar değiller. Örnek veriyorum. Daha çok ne kadar kolay yoldan ne kadar fazla para kazanırız mesela. Ya da eğitim falansa hani en doğru şeyi en doğru biçimde öğretmek değil de aman anlat geç. Yani yapılan şey neyse burada birlikte üzerine çalıştığınız ya da aynı anda işin içine girdiğiniz bu kişilerle. Olay her neyse, belki de bu durumun kendisidir bu arada, o da olabilir. O şey biraz fazla var olmaktan, tecrübeden kaynaklı kirlenmiş bir birey, bireyler ya da şey. Yani kirlenmiş bir arya, öyle söyleyeyim. Bütün böyle idealistliğini kaybetmiş. Belki hani Nasıl anlatsam? Bence anlattım ya. Demek istediğimi anladınız. Şey gibi bu. Hollywood filmleri olur ya böyle. İki polis vardır. Bir tanesi daha polisliğe yeni girmiştir. Diğeri uzun zamandır oradadır. <laughs> Yeni giren çok idealisttir böyle falan. Diğeri böyle gene aklıma o kelime geliyor. Söylemeyeceğim. Neyse, bence zaten söylememek için kendime parçaladığım kelimeyi anladınız. Siz de tam aksine. Sizde de bir Maiden kartı var. Onlar ne kadar bu işlerde tecrübeliyse ya da bu konu ne kadar kirliyse ve eskiye dayanıyorsa siz o kadar genç, o kadar tazecik gözüküyorsunuz. Sizin de zekanız var. Mark the Mayamancer. Şeytan ayrıntıda gizlidir. Yani evet gençsiniz, genç enerjiniz var ama kül yutmaz bir yapınız da var. Yani kandırılabilir, dolandırılabilir, kirletilebilir ya da bu iş, bu şey neyse bununla uğraşamaz, bunun altından kalkamaz durumda değilsiniz. Onların tecrübesi ve belki kirli yolları bilmesi ya da o idealizmin yükünden kurtulup bir yerde bir takım şeyleri daha kolay ve daha kestirme halledebiliyor olmalarını ekarte edebilecek, daha doğrusu alt edebilecek şey sizdeki gençlik, gençlik enerjisi ve zeka bir yerde. Yani bu konu her neyse sizin de böyle bir artınız var onların karşısında. Bu konuyla ilgili, bu her neyse. Yani siz de eli boş değilsiniz. Ve bu durum, yani bu aranızdaki çekişme, bu konuyla ilgili, bu durumla ilgili, şimdi bu durum ne olabilir? Bu durum mesela iş yerinizdeki biri olabilir. İş yerinizdeki biriyle bir işi yapmak konusunda bu noktalardan kafa kafaya geliyor olabilirsiniz. Bu girdiğiniz yeni bir iş, yeni bir camia, yeni bir durum olabilir. Orada işte işler o şekilde yürüyor olabilir ama siz öyle yürütmek istemiyor olabilirsiniz mesela. Siz kendi bildiğiniz şekilde işi yürütmek istiyor olabilirsiniz vesaire. Yani burada her halükarda arkadaşlar uzun bir zaman içerisinde oturmuş ve yerleşmiş, geleneksel ama aynı zamanda kirlenmiş, yani bunun altını özellikle çizmek istiyorum. İdealizmini kaybetmiş, amacını kaybetmiş, hani işi kurtaralım da ne yapar, ne olursa olsun işte falan noktasına gelmiş bir şeyle mücadeleye hazırlanıyor gibisiniz. Böyle krallıkta radikal değişiklikler yapmak isteyen ve krallığı çok daha iyi bir hale getirmek isteyen şey gibi, genç prens gibi mesela, işte daha yeni babası ölmüş, tahta geçmiş ve neticesinde sistem yüzyıllardır ya da yıllardır işte asiller bilmem neler falanlar filanlar klikleşmiş sistem yani. Çirkin ilerliyor ve diyelim ki halkın aksine ilerliyor. Halkın çıkarının dışında ilerliyor. Siz sanki şimdi bu sistemle mücadeleye hazırlanıyor gibisiniz. Ve dediğim gibi onlara karşı gücünüz bir zeki oluşunuz, iki ayrıntıları çok iyi yakalıyor oluşunuz. Yani bu insanların yapmaya, tasarlamaya çalıştığı size karşı veya kendi arzuları için yapacakları bütün planların gidişatını, sistemini görebilecek ve hani bu taraf tarafından kandırılamayacak bir noktada gözüküyorsunuz ve kafanız çalışıyor. Yani doğru plan proje yapabilmek ya da doğru yolu bulabilmek konusunda tamam gibisiniz yani, öyle söyleyeyim. Sizin de artınız bu. Fakat buraya kadar tamam, buraya kadar bir sıkıntı yok. Gene de tüm bunların sizi ne kadar değiştireceği ve size aslında nasıl bir yol açacağı hala belirsiz. Yani sonunda ne olabilir? Valla yeni prensi suikastla öldürebilirler, değil mi? Tabii ki öldüreceksiniz demiyorum, yanlış anlamayın. <laughs> Metaforik yani, hani hikaye üzerinden gidiyorum. Ya da başarılı da olabilir. Diğerlerini alt edebilir. Sonra bütün krallık mutlu mesut yaşayabilir. Bilmiyoruz. Yani bunu siz de bilmiyorsunuz. Öngöremediğiniz şey bu. Dolayısıyla henüz olaylar nereye gider? Yani en azından ağırlık ne tarafa basıyor? Kazanabileceğiniz yönünde mi bu mücadeleyi, kazanamayacağınız yönünde mi? Ya da acaba hani tamamen yön mü değiştirmelisiniz acaba? Bu daha belli değil. Bu yüzden bazı şeyleri söylemiyor. Henüz harekete geçmemiş gözüküyorsunuz yani. Sanki henüz sadece izliyorsunuz. Ama şeyin de farkındasınız yani mücadele yaklaşıyor. Bu kafayla, bu klikle, bu oturmuş geleneksel muhafazakar görülen, muhafazakar burada dini anlamda kullanmıyorum. Yapı ama işte işlemeyen ve negatif, kötü yapı yani bu. Bununla mücadele etmenin ve bununla alakalı ağzınızı açıp hakkınızı savunmak ya da fikirlerinizi ifade etmenin yaklaştığını biliyorsunuz. Henüz değil, henüz o noktaya gelmemiş. Bunun sebebi de şu. Henüz sonuç nereye gider, yani olaylar nasıl gelişir onu bilmiyorsunuz. O yüzden sanırım renk belli etmemeye çalışıyorsunuz. Biraz öyle bir evredesiniz gibi gözüküyor. Ama benim anladığım bir yakın zamanda bu olaylarla ilgili bir şeyin gelişeceği. Şimdi burada He of the Fire Sword var. Ateş kılıcı gördüğünüz gibi. Aslında kılıçtan ziyade oka benziyor ve burada bakın bir hedef var sanki, o hedefi vuruyor. Bu karta bakınca şu an şuradaki olaylar üzerinden de bana şey gibi geldi bu. Hani Birinci Dünya Savaşı nasıl başladı? Hep ne derler? İşte Sırp Prensi öldürüldü değil mi? Suikaste uğradı ve olaylar böyle gelişti. Biliyorsunuz okla mı? Bu da hatta silahla mı vuruldu? Okla mı vuruluyordu? Neyse öyle bir şey var. Onu çağrıştırdı bana. Yani olayların gelişmesini tetikleyecek. Yani o ilk oku kim atacak? Anlatabiliyor muyum? İlk suikast nerede olacak? İlk kim bir şey söyleyecek? İlk kim ne yapacak? Bununla ilgili yani aynı anda iki şey olacakmış gibi hissediyorum bu olayla ilgili. Hem karşı karşıya gelmenize bu kişiler ya da bu kurum ya da bu olay neyse işte onunla karşı karşıya gelmenize sebebiyet verecek bir tetikleyici meydana gelecek kısacası.
Hem de aynı anda yardım gelecekmiş gibi hissediyorum. Çünkü burada da suratı köpeği andıran köpek biliyorsunuz tarotta hep yol arkadaşıdır. Hep yola yeni çıkılan, ki sizinki de yeni çıkılan bir yol gibi zaten. Fool kartlarında mesela başlangıç sıfır kartlarında hep karakterin yanında bir köpek vardır. O onun sadık yol arkadaşıdır. Onun destekçisi, onun koruyucusudur. Dolayısıyla siz de zaten çok başlangıç enerjisinde duruyorsunuz burada. Bir şeye karşı başlamak üzere gibisiniz işte. Dediğim gibi daha yeni, tazecik tahta çıkmış prens gibisiniz. Dolayısıyla burada aynı anda size yardım da gelecekmiş gibi gözüküyor. Sadık bir dost size bilgi, size bir şey verecek. Ya bilgi verecek, ağzından bilgi çıktığına göre belki de bilgi verecek ya destek verecek. Maddi veya manevi. Yani elinize bir koz verecek kısacası şu mücadeleyi tamamlayabilmeniz için. Ama bunlar sanki aynı anda oluyor. Yani aynı anda hem olaylar ateşleniyor ve konuşmaya, belki tartışmaya, belki mücadele etmeye, bir biçimde savaşmaya başlayacaksınız bu kişilerle bu şeyi değiştirebilmek için. Hem de aynı anda size destek gelecek yani. Bak ikizler, böyle bir şey var, bu da senin desteğindir, bu da senin yolda yardımcındır diyecek. Bütün bunlar sizi dönüştürecekmiş gibi gözüküyor hikayenin sonunda. Zaten öyledir. Yani baktığınız zaman tarot kartlarında Büyük Arkana'da biliyorsunuz kahramanın yolculuğu anlatılır. Kahraman hep işte yanında bir köpekle bir fool olarak bir çocuk, bir bebek, bir aptal. O fool oradaki hani hakaret anlamındaki aptal değildir. Naif yani, hani çok tecrübesiz daha, hiçbir şey bilmiyor. Yola tazecik başlıyor. Bir ideali var, bir amacı var, bir arzusu var. Böyle lay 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 falan tadında yola başlıyor. Ama en nihayetinde bütün kahramanlar yola çıktıklarında yaşadıkları, deneyimledikleri, işte kazandıkları savaşlar, kaybettikleri yerler, kendileriyle yüzleşirler ve bir dönüşüm yaşarlar. Dolayısıyla her ne kadar bu tetik ve olayların başlaması sizin için bu hafta gerçekleşiyor gibi gözükse de böyle bir dönüşüm böyle bir haftada tamamlanmaz. Bu sizin bence sonunda göreceğiniz şey. Yani sonunda kanatlarınızı çıkaracak bu olay. Belki de sizi daha da hani büyütecek. Şimdi baktığınız zaman belki de büyütecek. Hem fiziki olarak belki hani maddi olarak belki iş anlamındaysa falan imkanlarınız büyüyecek. Belki de sadece içsel olarak, belki ikisi birden. Çünkü baktığınız zaman burada da kanatlı bir karaktersiniz ama daha bebeksiniz. Fakat burada artık genç bir kadın var. Koskocaman kanatları olan genç bir kadın var. Yani bu olay sizi biraz genç bir kadın, yani bir çocuktan genç bir kadın formuna, cinsiyete takılmayın. Demeye çalıştığım şey, acemi olarak bir niyetle gayet naif bir biçimde başladığınız bu yolculuk sizi olgunlaştıracak, birçok anlamda da büyütecek gibi hissediyorum ama o sanki çok daha sonrasında. Belki size sadece şu mesajın şu an veriliyor olmasının sebebi Korkmamanız, geri çekilmemeniz, hani bunun ya da o da değil, belki de siz bu olayın çok çabuk sonuçlanmasını bekliyorsunuz. Bu konu, olay neyse bu mücadele. Belki de buradaki size mesaj şeydir. Bu çabuk tamamlanacak bir şey değil ikizler. Bu bir yolculuk. Tabii 10 sene sürecek anlamına da gelmiyor ama hani bu haftada değil yani. 1-2 hafta içerisinde değil. Bu bir süreç olacak ama sürecin sonunda güzel dönüşmüş olacaksın. Dolayısıyla sabret ve sürecin kendi kendine hani açmasına müsaade et. Sanırım burada size bu hafta gelecek mesaj bu. Evet sevgili ikizler, haftalık yorumunuz bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.